Selamünaleyküm. Merhaba arkadaşlar. Bir önceki videomuzda ilerleme hızının nasıl ayarlandığını göstermiştik. Bu videomuzda da vidalar, vidaların ayarlanmasını göstereceğiz. Vidalar konusuna geçmeden önce diğer videomuzda eksik bıraktığımız dikey sport otomatiğinin hakkında da kısa bilgi verelim. Daha sonra devam edelim. Dikey sportumuzun ileri geri hareketinde otomatik kolumuz burasıydı. Yukarı kaldırdığımız zaman ileri, aşağı indirdiğimiz zaman da bize doğru ne yapıyor? Dikey sportumuz geliyordu. Bunun hızının ayarlanmasını görelim. Dikey sportumuzun hızını da buradaki ilerleme kısmından ayarlıyoruz yine. Buradaki hızların yaklaşık olarak yarısını bu kadar bir ilerleme veriyor. Şimdi bir iki örnek yapalım. bir bölü birde en küçük değer olan sıfır tam yüzde sekiz milimetre ilerlemenin dikey sporttaki pozisyonunu görelim. Ayarlanmamız ilerlemenin en küçük olan yüzde sıfır sekiz milimetrelik ayarlar. Metrikte, B'de, birde, e, ilerleme, otomatik ilerleme modunda bir bölü birde ve devrimizde beş yüzde. E, tezgahımız çalışıyor. Dikey sportu ileri doğru verdik. İlerlememizin hızı bu şekilde. Kendimize doğru, dikey sportun kendimize doğru gelmesinde kolumuzu aşağı indirdiğimiz zaman dikey sportumuz ters olarak bize doğru gelmektedir. Burada da boşta. Dikey sportumuzun ilerlemesini on kat daha artıracağız. bir bölü birin en yüksek ilerleme hızına beraber görelim. Evet, ayarlarımız A'da, altıda, otomatikte, metrikte, bir bölü birde ve beş yüz. Devrimizde beş yüz. Evet, ilerlemeye görelim. Evet, ilerlememiz on kat daha hızlı şekilde. Buradaki talaş milimiz de çok seri şekilde dönüyor. Evet, şimdi sekiz bölü birin en hızlı ilerlemesi altı virgül dört milimetrelik ilerlemeyi görelim. Bu ilerlemede kesinlikle küçük devirde çalışır, büyük devirde çalışmaz. Bu ilerlemenin aktif olabilmesi için e, devir kolunun sol tarafta olması lazım. Sağ tarafa alındığı zaman ilerlemeyi otomatik olarak düşürüyor, ona izin vermiyor. Yüksek devirde yüksek ilerlemeye tezgahımız izin vermiyor.
İlerlemeyi sekiz katına çıkartabilmemiz için bütün ayarlarımız aynı. Burayı bir bölü birden sekiz bölü bire getirdiğimiz zaman ilerlemenin e, hızı sekiz kat artıyor ama devrin düşük olması şartıyla. E, A'da, altıda, otomatikte, metrikte ve devrimize beş yüzde. E, ilerlemeyi görelim. E, talaş milimizin çok hızlı şekilde döndüğünü, aynamızın yavaş şekilde döndüğünü, şu anda devrimiz seksen üç. Evet, seksen üç devirde ilerleme hızlı bir şekilde yol alıyor. Devrimiz seksen üç. Az önce devrimizi yanlış söyledik beş yüz kısmında ama devrimizi düşürdüğümüz için pardon altmış üç, seksen üç dedi, altmış üç devirdeyiz. altmış üç devirde hızlı bir ilerleme elde etmiş olduk. Dikey sportun hızı normalde arabada yüz milimetre gidiyorsa dakikada dikey sportta yaklaşık tam olarak değil de yaklaşık elli milimetre falan gidiyor. Buna genel bilgi olarak vermiş olalım. Şimdi vidalar konusuna geçebiliriz. Evet, tablomuzda üç tane bölümümüz var. İlerleme bölümümüz, e, metrik ve WİTWORTH vidaların bulunduğu bölüm. Burası da WİTWORTH vidanın bulunduğu bölüm. Bu üç, bu üç konumu ayarlayan kolumuz. Ayarlayan kolumuz bu. Bu otomatikte. Bu tarafa geçtiğimiz zaman on dokuz bölü bir bu kısmı. Bu tarafa geçtiği zaman da vida kısmını, bit, metrik ve WİTWORTH kısımları ayarlayan kolumuz bu. Genelde on dokuz bölü birlik kısma ihtiyaç hissedilmez. Sebebi buradaki WİTWORTH vidaların otuz iki, otuz altı, kırk dört, kırk sekiz, elli altı buradaki karşılığının burada bulunması. Burada birkaç tane değişik adımda e, vidalar var. Onlar için özellikle tezgah ayarlanmıyor. Özel durumlar hariç. E, tablomuzun burasında metrik adımlı vidalarımız var. Bu e, üst kısmında da WİTWORTH adımlı vidalarımız var. Parmaktaki diş sayısı otuz iki, otuz altı, kırk dört, kırk sekiz. Parmaktaki diş sayısı sekiz, dokuz, on bir şeklinde gidiyor. Burada da e, adım e, sıfır beş, sıfır yetmiş beş, bir yirmi beş ve e, bu şekilde giden vidalarımız var. Evet, burada parmak cinsini gösteriyor. Burada da e, milimetrik, metrik kısmı gösteriyor milimetreyle.
Evet, metrik ve WİTWORTH kısmımızı ayarlayan kolumuz bu. Bu şekilde WİTWORTH, bu şekilde metrik. bir bölü bir ile gösterilen kısımda hem yüksek devirde hem de düşük devirde çeviren kolumuz var. sekiz bölü birde de hareketi sekiz kat artıran fakat devri düşüren kolumuz var. sekiz bölü bir hareketi sekiz kat artırıyor vidanın adımını. Fakat buradaki kol ne yapıyor? E, devrini sekiz kat düşürüyor. Şimdi bu kolumuzun yerini görelim. Devrimizi sekiz kat arttırıp sekiz kat azaltan kolumuz bu. Oradaki tablodaki kolumuzun gösterdiği işaret, e, işarette gösterilen kolumuz bu. Şimdi bir bölü bir ve sekiz bölü bir e, kolumuzun pozisyonlarını görelim. Aralarında daha önce söylemiştik. Tekrar edelim. sekiz katlık bir e, hareket farkı var. bir bölü birden sekiz bölü bire geçtiğimiz zaman aynı pozisyonlarda hareketimiz vidanın adımı sekiz kat artıyor. sıfır beş sekiz kat artırdığımız zaman dört milimetre, bir milim sekiz kat arttırdığımız zaman sekiz milimetre, iki milimetre sekiz kat arttırdığımız zaman on altı milimetre yapıyor. Bütün hücrelerde aynı şekilde, bütün sütunlarda aynı bağlantı var. Aynı şekilde A, B, C, B, C, A arasında da şöyle bir ilişki var. Burası bir birim ise burası iki birim, burası da dört birim şeklinde. Sütunlar arasında bu şekilde yine burada da bir birim, iki birim ve dört birim şeklinde bütün hücre satır ve sütunlarda bu şekilde bir bağlantı oranı var, oran var. bir bölü bir ve sekiz bölü bir kolumuz burası. Bu şekildeyken bir bölü bir. Bu şekilde ayarladığımız zaman da sekiz bölü bir pozisyonunu almış oluyor. İlerlemeyi veya adımı sekiz kat artıran kolumuz burası. Şu anda adımı sekiz kat artırdı. Adımı sekiz kat düşürdü. Bu şu pozisyondayken sadece düşük devirde çalışıyor. Yüksek devirde büyük adımlara izin vermiyor. Evet, burada şimdi B C A ve büyük harflerle A B C fark etmez. Pozisyonu ayarlayan kolumuzu görelim. Kolumuz bu. Yine dönmediği zaman aynayla döndürüyoruz. B pozisyonu, C pozisyonu, A pozisyonu. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı pozisyonu gösteren kolumuzu görelim. Evet, kolumuz bu. Şu an bu pozisyonda altı, dört, üç, bir, iki, beş şeklinde. Ee, istediğimiz pozisyonu alabiliyoruz. Geçmediği zaman aynamızı döndürerek istediğimiz pozisyona alıyoruz.
Gibi ayarlıyoruz. Evet, bu iki grup arasındaki fark ise buradaki dişlerin e, diziliş farkı. Bunu ilerlemede anlatmıştık. Tekrar anlatmaya gerek yok. Şimdi birkaç örnek yapıp tezgah üzerinde görelim. Metrikte en büyük adım olan kırk milimetrelik adımı uygulayalım. Ee, bunu küçük devirde uygulayacağız. Büyük devirde uygulama şansımız yok. Daha önce anlatmıştık. Bu konuyu tekrar anlat, anlatmıyoruz. Evet. Evet, kırk milimetre adımla metrik vida için ayarlarımız A'da, altıda, vidada, metrikte, sekiz bölü birde normalde yüz seksen devri gözüküyor. Devrimizi yüksek devre almış olsak bile yirmi iki nokta dört devrini kesinlikle geçirmiyor. Büyük adımlı vidalarda tezgah kendisini korumaya ayağa alıyor. Bunu bir görelim. Son olarak bütün ayarlarımızı yap, yapmış olsak bile en son ayarımız buradaki makasımızı kavratıyoruz. Makas kavramadan ne yapmaz? Ee, vida çekme pozisyonuna geçmez. Evet. Çok hızlı bir şekilde en düşük devirde yüz seksene ayarladık ama devrini kendisi yirmi iki buçuğa düşürdü. Bunu gördük. Evet, bu sebeple sekiz bölü bir vidalarda ve ilerlemede kesinlikle devrimizin düşük olması lazım. Bu tarafta olsa dahi tezgah devrini bu taraftamış gibi ay- ayarlıyor. Devrimiz en küçük devri olan yirmi iki nokta dört. Çünkü adımımız çok büyük. Evet, çok az bir çalış verip görelim. Evet, tezgahımızın en büyük adımı olan kırk milimetrelik e, vidamızdan küçük bir örnek. kırk milimetre adımlı tezgahımızın açacağı, açabileceği en büyük adımlı vidamız bu. Bu ya çok azlı bir vidadır veya çok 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 özel bir vidadır. Vidanın adımını hatırlayacak olursak burayı sıfırlayalım. Bir tam turda aldığı somunun civata üzerinde bir tam turda aldığı mesafeye vidanın adımı diyorduk. üç milimetre.
Veya diş, diş dolusuyla diş boşluğundaki mesafe orası da üç milimetre. Değişik tanımları var. Şimdi de Whitworth'un en büyük e, adımı olan iki buçuk parmaktaki diş sayısı iki buçuk olan e, vidanın ayarlanmasını görelim. Bu ayarları e, yapıyoruz. altıda, A'da, sekiz bölü birde düşük devirde ve Whitworth'te. Evet, ayarlarımız A'da, altıda, e, vidada, Whitworth'te, sekiz bölü birde, devrimizde düşükte, devrimizde yirmi iki buçuktan kırk beş devre aldık. Çünkü adım yaklaşık e, on milimetre. Bir parmakta iki buçuk adım olduğu için yirmi beş virgül dördü iki buçuğa böldüğümüz zaman yaklaşık olarak on milimetre çıkar. Tabii ki en son ayarda makas ayarımız, bütün ayarlar yapıldıktan sonra dikkatli bir şekilde makas ayarımızı yapıyoruz. Makasımızı kavratıyoruz. Evet, daha önce ben bir iz olarak geçtim. Bir parmakta iki buçuk, iki parmakta beş tane diş olur. Başlangıç yerini saymıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane diş var iki parmakta. Kumpasımızı en cinsinden açıp saydığımız zaman iki parmakta beş diş, bir parmakta da iki buçuk diş açtığını gördük. Bu vidamızda Whitworth'un en büyük adımlı vidasıydı. Tezgahımızda açılabilecek. Evet, bu videomuzda sadece tezgahın e, vidaya, vida adımına göre nasıl ayarlanır onu anlatıyoruz. Onun için e, bir, bir örnekte küçük adımlı bir metrik, bir de Whitworth küçük adımlı örnek yapalım. Örneğin e, az önce somun ve civatamızda metrik yirmi dört, adımı üç olan vidayı ayarlayalım. Evet, A pozisyonunda bir bölü birde hem yüksek hem de düşük devirde vida açılabilir. Yukarı geçiyoruz. Ee, alt pozisyonlu kolun dördüncü pozisyonda olması gerekiyor. Evet ve e, metrikte olması gerekiyor kollarımızın. Hemen ayarlarımızı yapalım.
Evet, üç milimetre metrik vida için e, makine ayarı, makinemizi ayarladık. Pozisyonlar A'da, dört numarada, vidada, burası metrikte, burası da bir bölü birde. Devrimizde üç yüz elli beş devir ayarladık. Bu devir ayarı tamamen kullanıcının makineyi kontrol edebilmesi, kontrol edebilmesiyle alakalı. Yüksek hızda kontrol ede-, edebil-, edemiyorsa küçük daha düşük devirlerde ayarlanabilir. Evet, vida kısmını da ayarladık. Burada yaklaşık yüzde yirmi beşlik bir talaş verdik. Onu da ayarladık. Şimdi üç milimetrelik adımlı vidamızın e, çekelim. Evet, talaşı vermemişiz. Evet, üç milimetrelik adımlı vidamızı da görmüş olalım. Evet, üç milimetre adımlı vidamızı vida tarağıyla kontrol ediyoruz. Herhangi bir sıkıntı yok. Evet, araya girdiğini görelim. Dilersek de kumpasımızı otuz milimetre açıp bu arada on tane diş oluşup oluşmadığını kontrol edebiliriz. Bu da başka bir kontrol yöntemi. Evet, bu şekilde de kontrol ettik. Ee, ayarladığımız adımda herhangi bir sıkıntı yok. üç milimetrelik vida adımımızı tezgahımıza ayarlamış olduk. Özellikle tezgah hakimiyeti zayıf olursa kesinlikle aradaki mesafe kısa olduğu için çarptırma ihtimali yüksek. O sebeple devir sayısını ayarlarken e, makina torna kullanıcı tecrübesinin göz önünde bulundurulması çok önemli. Tabii ki e, aynı zamanda sabır. Sabır ve dikkat.
Evet, şimdi de Whitworth'ten e, parmaktaki sayısı sekiz olan vidanın ayarını görelim, ayarlamasını görelim. A'da bir bölü birde yüksek veya düşük devir o kullanıcının tezgah hakimiyetine bağlı olarak değişir. Parmak cinsinden Whitworth'ta burası Whitworth olacak ve burası da bir pozisyonunda olacak. Evet, tezgahımızın ayarlarını görelim. Tezgahımızı ayarladık. A pozisyonunda birde, vidada, Whitworth'te, bir bölü birde devrimizde az önceki gibi yine üç yüz elli beş devre aldık. Evet, tablomuza baktığımız zaman parmaktaki diş sayısı sekiz olan vidanın bir parmaklık vidamız dış çapı, standart dış çapı yirmi beş virgül dört ve diğer ölçüleri var. Vida adımı da az önce üç milimetre vida adımı metrik otuz pardon metrik yirmi dördü üç adımını çekmiştik, ayarlamıştık. Bunun da adımı üç virgül yüz, binde yüz yetmiş beş milimetre. Adımlar birbirine çok yakın. Evet, iş parçamızı ayarladık. Yine mesafe çok yakın. Çok dikkat etmek gerekiyor. Görelim. Yaklaşık bir milimetreye yakın bir derinlik verdik. Evet, kesme sıvısı kullanmadığımız için çapaklar oluştu. Kesme sıvısı kullanmış olsaydık e, daha rahat açacaktık. Şimdi kontrollerini yapalım. Parmaktaki diş sayımız sekiz. Orada da bir inç olduğunu gösteriyor. Vida tarayla yaptığımız ayarın doğru olduğunu gördük. Şimdi de kumpasla kontrol edelim. E, kumpasımızı bir parmak açtık. Başladığımız yeri say saymıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. E, parmaktaki diş sayısı sekiz.
Evet, parmaktaki diş sayısı, e, diş sayısının sekiz olduğunu gördük ve yaptığımız ayarın doğru olduğunu teyit etmiş olduk. Evet arkadaşlar, bu videomuzda da tezgahımızın vida e, adımlarının ayarlamasını gördük. Sabırla dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olunuz.